Amcacığım. Oha sen. Alo? Biriyle mi konuşuyorsun? Ne bileyim ben çocuğu diye girince lafa ben zannettim biriyle kavga ediyor. Ha benden hala çocuğu mu var diyorsun. Anladım. Ben yine sana da ne yaptım onu da unuttum da bugün doğum günümdü benim. Yok mu kutlamak? <laughs> Wow, Allah Allah, bu nasıl yaratıcı küfürler sabah beri herkesten. Ya tamam ya tamam, iyi ki doğdum, sağ ol. Ar- ararsın seneye amca. Tamam, yengeme selamlar. Ya ama Allah Allah, bu nasıl bir küfür ya? Böyle bir şey olur mu ya? Merhabalar. Hello. Nasılsınız? Yine harika ötesi gözüktüğünüz bir gün daha bugün. Ne kadar güzel bakıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Evet, o şunlar biraz böyle olsun. Aynen öyle. Ne kadar güzel. Çünkü gülmek ne kadar da harika bir şey. Neden gülmeyelim ki o zaman? Her şeyden en iyi saklanma yolu bence gülmek. O zaman insan kendini çok iyi hissediyor. Gülünce insan mutlu oluyor. Enteresan yani, sadece mutlu olunca gül gülmeyin. O yüzden gülmek çok güzel bir şey. Gül, ah, şöyle ya. Ne kadar güzel bak. Evet, bir video daha. Şimdi videolarda genel olarak şöyle bir şey oldu vloglar. Ezgiş'le yemek kısmı diyorsunuz siz onlara genel olarak. Tabiri bu gördüğüm kadarıyla. Çok fazla içeride kaldık bu aralar Ezgiş'le. O yüzden dedik ki neden dışarı çıkmayalım ki? Çatalımı mı çekiyorsun?
Öf, biri burada sigara içmiş.
Sigara mı içmiş?
Sigara kokuyor.
Bu sigara değil bu. Hmm, şey bu. Nerede görsem tanırım. Tanıyamadım.
Bir bacağım daha mı kısa benim?
Bunu yeni mi fark ediyorsun bu yaşında?
Bak, şu daha kısa. Ay şu daha uzun.
Ya estağfurullah.
Oha, bastım. Buraya sıçmamış. İçini boşaltmış.
Gerçekten bu nasıl bir sıçmak sevgili kuş yani. Biz de mesela sıçıyoruz ama bundan daha az sıçıyoruz mesela biz insanlar olarak. Cevap veriyor bir de yukarıdan. Sen değilsin o, biliyorum.
Sen niye?
Ezgiş.
Canım.
Bu uzun zamandır bununla dışarı çıkmıyorduk. Bir özledik mi biraz?
Çok.
Çünkü beni eve kapattığını zannettiler. Sürekli evde yemek yaptığımız için beni eve beni eve kilitlemişsin gibi şeyler geldi yorumlar.
Öyle olsa ya. <laughs> Ben böyle gidiyorum geliyorum işe. Sen evde temizlik yapıyorsun. Yemek yapıyorsun.
Ve dışarı çıkmam yasaklanmış senin tarafından.
<laughs> Yasak.
Şey yazdılar, eğer Ezgiş abla seni kaçırdıysa sonraki videoda üç kere göz kırp.
Aa. <laughs>
Ve sen de bunu bildiğin için bana güneş gözlüğü taktırmışsın. <laughs> Aslında şu an çılgınlar gibi göz kırpıyor.
Saldırmış. Nasıl, hava aldın mı iyi?
Hava aldım sahip. Şimdi dönebiliriz.
<laughs> Haftanın bir günü dışarı çıkabilirsin. O da benle.
Teşekkür ederim.
Benim gözetimimde.
Teşekkürler sahip.
<laughs> Ne?
Bu tarz fantezileri olanlar var biliyor musun?
<laughs> Missus Grey'im ben. <laughs> Şu tarçın mı?
Burada Tarçın'a bir tane daha benzeyen bir köpek var. O da olabilir.
Tarçın. Bir garip. Bunun dişleri komik. Dişleri, <laughs> alt dişleri dışarıda.
Evet.
Dede gibi.
Evet. Bir daha bakayım. Yemeği her zaman yersin. Bir bak bir. Çok, çok sevimli gözüktüğünü <laughs> söyleyemeyeceğim şu an.
Yemek yiyor hayvanlar. Ha.
Bizim aslında bugünkü dışarı çıkma amacımız şu. Neriman annenin doğum günü. O yüzden bunun için yemeğe gideceğiz. Nerede yemeğe gidecektik? Kavak. Anadolu Kavağı. Anadolu Kavağı da yemeğe gideceğiz. İnanılmaz güzel bir hava seçmişiz bunu yapmak için. Bunu biliyor muydu Neriman anne böyle olacağını havanın?
Yok.
İyice içine konuş ki kimse duymasın yani.
<laughs>
Öyle sanki ya
Bilmiyorum ya, hava güzel diye bu planı yaptık aslında. Ama bize yanıyor yeşil.
bize yol verdiler. Yeşil yanması pek önemli değil, yol vermeleri önemli.
Hava. Hadi geldi helikopter.
Tamam. Kapıyorum, helikoptere binelim, sonra inince ararım. Ararım ne ya? Hiç yalan söyleyemezken ben. Helikopter deyince bile bir el ayağım birbirine dolandı yani. Bir yerde doğum günü varsa tabii ki bir pasta alınmalı. Her ne kadar çok yemeği sevmesek de ama alınmalı. Ne yazacağız?
İyi ki doğdun Neri.
İyi ki doğdun Neri çok mantıklı.
Ne yazayım?
İyi ki doğdun Neri.
Başka bir şey yazmayayım mı?
İyi ki doğdun Neri. Hı.
Kalp yaptım.
Ya.
Yumurtaya benziyor kalp.
Neye benziyor?
<laughs> Yumurta.
Yumurta. Ezgi'nin vurgularla olan problemini hatırlıyorsunuz. Yumurta. Helikopter.
Oha! Sen benimkine saldırdın, ben seninkine saldırdım. Ama sen, ben bıraktım, sen. Oha, ekmeğimi aldın.
İyi ki doğdun. kırk beşin hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Ay çok fena olmuş. <laughs> kırk beş, elli beş, on sene sonra altmış beş inşallah.
otuz beş.
<laughs> Buradan da gözükmüyor ama havai fişek
<laughs> Hep beraber.
Profesör ne ya?
atılıyor şurada.
Promosyon.
Her şeyi buraya yapmışlar.
Böyle çam sakızı, çoban armağanı bir havai fişek şey yap. Fakat iyi yedik. O kadar iyi yedik ki önünü bağlayamıyor.
Sıkıştım.
Anam soğuk biraz ha. Ben iki gündür ne yemek yiyorum ya.
Sen bütün hayatımız boyunca çok yemek yiyorsun. Bu kapanmıyor.
Terbiyesiz. Kapanmaz, o kadar yersen kapatamazsın. Kamera titriyor ben titrediğim için. Titrettin.
Şapşal bir çocuksun.
Anam çok soğuk oldu. Anam anam anam. Serda.
Allah kahretmesin seni.
Ne yapıyorsun minik?
Aa, tüymüş.
Ne?
Şurayı çek.
Orayı çekeyim, ne var orada?
Efsane.
Efsane dediği yerde köprü. Japon kerhanesi gibi yeşil yeşil. Ne yapıyorsun ki? Öyle o tarz bir ısınma şeyi yok ama. Ay, bu kadar yersen üşümezsin tabii. Hayvan gibi yersen tabii üşümezsin. Üstünde yağ tabakası oluştu.
Isırırım seni.
Aa, ısırdı gerçekten. <laughs> Galata.
Aa, Galata'ya çıktık.
<laughs> Çok iyi niyetli bir Galata. Merhaba Galata Kulesi'yim ben. <laughs> Merhaba Galata Kulesi'yim. Vallahi Galata Kulesi'yim. Gerçekten.
Adeta Siena burası.
Siena gerçekten benziyor. Biz tabii dünyanın her yerinde dolaştığımız için. Adeta Siena.
Şeye de benziyor ama Hatay.
Hatay'a da Hatay demek ki Siena'ya benziyor.
Bir şey görünmüyor ki.
Görünmüyor. Çok karanlığız.
Belki after'da yaparsın renkleri.
After'da. After party. Her videodan sonra biz after party yapıyoruz. Videoyu kutlama dans ediyor. İyice gitti kız delirdi. İyice delirdi gitti. Manyak.
Ne diyor?
Ne diyor?
Alarmı.
Alarm alarm.
Oh.
Çok korkunç bir adam.
Hayalet varmış bence bu evde, o yüzden. Diyor ki dikkat. Hayaletli burası.
Dikkat hayalet çıkar.
<laughs> Burada tek başıma yürüsem yemin ederim altıma sıçarım.
Herhalde niye tek başına yürüyorsun? Evde içip içip geğireceğiz. <laughs> Nasıl? <laughs>
Gerçekten muhteşem bir pazar programı.
Pazar günleri ne yapıyorsun? Evde soda içip geğir. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Yalan söylüyorsun. Uf, ev sucuk kokuyor. Sucuğuna kokuyor, sucuğuna. Hadi içelim, içelim her gece. Al, dansöz, dans et. <laughs>
Bana bir lirayı mı layık gördün?
Hadi yine iyisin, elli kuruş da verebilirdim, öyle düşün. Dansöz, hadi. <laughs> Atarım sana bunları.
Kredi kartı alıyoruz.
Okutuyorum sana.
Temassız.
Temassız yapıyorum sana.
Yiğit. Allah razı olsun ablacım, eyvallah.
Güle güle kullan.
Sağ ol, sağ ol.
Selam.
Sağ ol. Şimdi benden dans mı bekliyorsun?
Karabiberim, vur kadehlere hadi iç.
Çok özlemişim be dışarı çıkmayı. Vallahi çok özlemişim. Yani dışarı çıkmayı değil de kamerayla dışarı çıkmayı çok özlemişim. Şimdi şuradan da aklıma şöyle bir konu geldi. Madem Neriman annenin doğum günüydü, ben de o adam bölümüne doğum günüyle alakalı bir şey yapayım dedim. Bu bölümdeki o adamı da tanıyorsunuz. Yabancı bir adam değil bu adam. Zorla doğum gününü kutlatan adam. Yazık bir adam bu adam. Arkadaşı yok. Belli ki arkadaşı yok. Arkadaşı olsa da şanssız olabilir. Kimse doğum gününü hatırlamıyor olabilir. Silik bir karakter olabilir. Bilmiyorum tam olarak nasıl adamlar bunlar. Çünkü bu bir karakter <laughs> özelliği değil. Ama böyle adamlar da var. Bakalım bu adamlar nasıl adamlar? Nasıl doğum günü ya? Bu nasıl doğum günü ya? Ya bir kere kimse aramaz mı bu saate kadar ama? Ercan. Alo Ercan'ım, ne yapıyorsun? İyi vallahi, ne yapalım biz de işte. Doğum günün biliyorsun bugün. <laughs> Evet evet. <laughs> Sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür. Ne aldın hediye bana? <laughs> Ne hediye diyorum. Ne aldın? Ha? Yok diyorsun. Anladım. Tamam, sağ ol. Sağ ol aradığın için. <laughs> Evet ben aradım, ben aradım. Seneye ararsın be, olsun yani. <laughs> Tamam, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol. <laughs> Kapadı. Böyle arkadaş mı olur ya? Başka. Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin. Hüseyin beni sever. Alo Hüsocan. <laughs> Hüsocan. <laughs> İyi. Ne? Ha, ha toplantıdasın. Son ha sonra arayayım. Doğum günüm de bugün de benim. Ben de öyle oturuyordum. A, sormadın. Tamam. Tamam haydi sağ ol. Sonra konuşuruz. Tamam hadi. Toplantıdaymış çocuk. Toplantıda olunca nasıl konuşsun? O yüzden aramıyor demek ki yoğunsa. Başka. Melike. Melike, Melike, Melike'yi arayayım. Melike'yi arayayım. Alo Melike, ne yapıyorsun? <laughs> İyi ben de ne yapayım işte, doğum günüm biliyorsun bugün. Hı hı. Bilmiyorsun. Sevgilinle otur. Sevgilin mi var senin ya? Ha yok, ne bileyim ben, en son yoktu herhalde diye şey yaptım. Ha var artık, var, anladım. Adı ne? Düşündün, düşündün, yalan <laughs> söylüyorsun, yok değil mi? Ha, nasıl anladım hemen? <laughs> E kutlamayacak mıydın doğum günümü? Ha? Kutlamayacaktın. E niye böyle yapıyorsun ki ama, ben ne yaptım ki? Ha, ama ben çok içmiştim o gün. Hiç hatırlamıyorum ki Melike. Hiç hatırlamıyorum. Bir daha buluşalım biz, olmadı. Bir daha doğum günü hediyesi olarak bir daha buluşalım. Ha? Bu sefer az içeceğim, söz. <laughs> Ha? Oo, hiç gerek yok ama böyle küfürlere. Hiç gerek yok ki. Doğum günüm çünkü. <laughs> Doğum günü olmasa <laughs> küfür etme şimdi doğum gününde. Değil mi? Niye? Hoppa. Nasıl küfürler bunlar ama, sen ağzına hiç yakışıyor mu? Hop, oo, oo. <laughs> Şaka mı yapıyorsun? Doğum günü şakası mı? Kapattı.
Kapattı. Ben ne yaptım ki bu kıza ya? Başka. Annem ya, annemi arayayım ya. İnsan oğlunun doğum gününü kutlamaz mı ya? Alo, anneciğim nasılsın? Sağ ol annem, sağ ol. İyi vallahi, ne yapalım ben de. Oğluşunun bugün doğum günü biliyorsun. Ha? Kutlamak yok mu? <laughs> Şeytan mı görsün oğlunun yüzünü? Ama hiç insan evladına böyle der mi? Doğum günü barışırız belki. Ha? Ba- Bunlar nasıl laflar? Bo- boyun falan devrilmesin anneciğim, neden öyle? Anneciğim diyen ağzımı ne? Yok anne, Allah belamı vermiş. Bu nasıl bir, bir insan oğluna böyle bir şey yapar mı ama? Böyle bir şey olur mu ya insan oğluna? İki evi habersiz sattık diye bu nasıl bir trip atma ya? Amcam var, amcam. Amcam anlıyor benim halimden. Erkek adam sonuç olarak, amcamı arayayım. Amcacığım. Oha sen. Alo? Biriyle mi konuşuyorsun? Ne bileyim ben çocuğu diye girince lafa ben zannetti biriyle kavga ediyor. Ha benden hala çocuğu mu var diyorsun. Anladım. Ben yine sana da ne yaptım onu da unuttum da bugün doğum günümdü benim. Yok mu kutlamak? <laughs> Wow, Allah Allah, bu nasıl yaratıcı küfürler sabah beri herkesten. Ya tamam ya tamam, iyi ki doğdum, sağ ol. Ar- ararsın seneye amca, ararsın seneye. Ha? <laughs> Seneye ara. Tamam. Tamam tamam, yengeme selamlar. Ya ama Allah Allah, bu nasıl bir küfür ya? Böyle bir şey olur mu ya? Ha bu kız bana aşık ya. Bu kız bana aşık ya. Selin Selin. Selin. Arıyor. Selinciğim sağ ol, iyiyim ben de. Sesin ne kadar güzel çıkıyor. Ha? E, ne yapalım ben de işte doğum günüm biliyorsun bugün bizde. İşte arkadaşlar çılgın parti hazırlamışlar bana. Ben de sıkıldım, kenara çekildim, dedim aman bu kalabalıklar beni boğuyor dedim Selin ya. Ha? Tamam anladım, beni seviyorsunuz arkadaşlarım olarak ama dedim bu kadar da şey yapılmaz dedim yani. Nasıl çılgın parti? <laughs> Bir görsen şu arkam yıkılıyor. Niye mi sessiz? E, şey ben arka odaya geçtim. Kalabalıktan sıkıldım, arka odaya geçtim. Duyan gelmiş, duyan gelmiş Selin, duyan gelmiş ya. Dolmuş burası. <laughs> Ha? Ne, tünele mi giriyorsun? Tüne, tünel diyorsun. Arabada mısın ki sen? Evdesin ha. E nasıl nasıl tünele giriyorsun evde ya sen? Ben sana ya böyle bir şey oluyor, hiç arkadaşım kalmamış ama ben çok yalnızmışım. Çok yalnızım ben. Hadi bakalım. Hadi, hadi bakalım. iki üç. Müşteri hizmetlerine bağlanmak istiyorum. Alo, Hortum Bank müşteri hizmetleri mi? Merhabalar. Ayşin Hanım. Merhabalar Ayşin Hanım. Çok memnun oldum. Nasılsınız Ayşin Hanım? İyi vallahi, biz de nasıl olalım? Biliyorsunuz doğum günüm bugün benim. Kutlu olsun. <laughs> Sağ olun, sağ olun. Ay hiç gerek yok. E, seviyorsunuz herhalde beni. Ondan e, herhalde doğum günümü kutladınız değil mi? Tanımıyorsunuz da herhalde doğum günüm kutlu olsun dediğinize göre herhalde e, değil mi? Müşteri olarak herhalde şey bir müşteriyim ben de, böyle şey yaptığınıza göre, ilgi gösterdiğinize göre ben dedim diye kutladınız. Anladım. Kutladınız ama çok teşekkürler, sağ olun. Yardımcı olmak bakımından yani benim bir sorum yok. Aha, sağ olun. Teşekkürler. En güzel banka Hortum Banka. <laughs> Evet.
Sağ olun, kolay gelsin, sağ olun. Bu aramadı aslında, ben onu aradım. Kendimi kandırıyorum. <laughs> Kimse sevmiyor beni. <laughs> Evet. Bir bölümün daha sonuna geldik. İyi ki izlediniz. Lütfen bölümün başında söylediğim gibi bunları böyle yapmayı unutmayın. O kadar değerli bir şey ki gülmek. Gülün. Hep mutlu olmaya çalışın. Sizi çok seviyorum. Şimdi dağılabiliriz.